Merhaba sevgili arkadaşlar, ders beş yüz yirmi yedi ile devam ediyoruz. Saygıdeğer arkadaşlar, kimse geçmişe gidip yeniden başlayamaz ama herkes bugün karar verip yeni bir son yazabilir. Sen de arkadaşım geçmişe son verip yeni bir başlangıç için planlı yap, faaliyete şu an başla. Yarına bırakma, şimdi başla. Devam edelim sevgili arkadaşlar. Yıllık enflasyonun yüzde yirmi olduğu bir ülkede iki yüz T L olan bir takım elbise bir yıl sonra kaç T L olursa değer kaybetmez? Arkadaşlar yüz iken yüz artı yirmi olması gerekiyormuş. Çünkü enflasyon payı bu. iki yüz lira arkadaşlar ne olur? İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman yüz artı yirmi çarpı iki yüz arkadaşlar yüz çarpı x yapar. Bu ne yapar? iki yüz çarpı yüz yirmi. Her iki tarafı o zaman yüze böldüğümde yüzler gider. X eşittir arkadaşlar iki yüz çarpı yüz yirmiden böldüğümüzde yüz kırk yapar. iki yüz kırk yapar. Yani dikkat etmeniz gerekiyor. yüz çarpı x yüz x, iki yüz çarpı yüz yirmi. Sonra her iki tarafı yüze bölersem arkadaşlar ne olur? Bu iki sıfır bunları götürür. Bu iki sıfırdan da bakın gördüğünüz gibi şunlar gider. O zaman x eşittir yirmi çarpı on ikiden iki yüz kırk lira olur. Yıllık enflasyonun yüzde x olduğu bir ülkede elli T L olan bir ayakkabı bir yıl sonra altmış beş T L olursa x kaç olur arkadaşlar? Aynı mantık. yüz, yüz artı x, bu farkı anladınız. elli, altmış beş oluyormuş. İçler dışlar çarpımı yüz çarpı altmış beş, elli çarpı yüz artı x'ten elli çarpı x artı elli x arkadaşlar. Buradan dikkat edin. beş bin şurası gördüğünüz gibi öbür tarafa atarım. elli x, yüz çarpı altmış beşte altı bin beş yüz olmuştu. beş bin attığımda bin beş yüz kalır. elli x eşittir bin beş yüz arkadaşlar. Her iki tarafı elliye böldüğümde x eşittir otuz olur. bin T L yıllık yüzde yirmi basit faiz oranı üzerinden bir yıllığına bankaya yatırılıyor. Buna göre bir yılın sonunda getirilen faiz miktarı nedir? Arkadaşlar tek bir form-, formülümüz var. Faiz eşittir A çarpı N çarpı T bölü yüz. A çarpı N çarpı T bölü yüzden bin çarpı yirmi çarpı bir bölü yüzden arkadaşlar ne yapar? Cevabım iki yüz lira yapar. iki yüz lira faiz getirir. İkinci soru. iki bin beş yüz T L yıllık yüzde otuz ba-, basit faiz oranı üzerinden üç yıllığına bankaya yatırılıyor. Buna göre üç, üç yılın sonunda getirilen faiz miktarı ne kadardır? Faiz A çarpı N T bölü arkadaşlar yüz. O zaman iki bin beş yüz yüzde otuz ve üç yıllığına bölü yüz arkadaşlar. yirmi beş çarpı otuz çarpı üçten sıfırlar sadeleşir ya. O zaman iki bin iki yüz elli yapar.
Başka bir soru. beş yüz T L yıllık yüzde on basit faiz oranı üzerinden dört yıllığına bankaya yatırılıyor. Buna göre dört yılın sonunda getirilen faiz miktarı ne kadardır? Arkadaşlar faiz miktarı A N T bölü yüz. O zaman yerleştirirsem ana param beş yüz. yüzde otuz, üç yıllığına arkadaşlar bu üç olmayacak. Evet, gördüğünüz gibi dört olması lazım. lazım. Ercan Bey dört olacak. Bölü yüz. O zaman beş çarpı on çarpı dörtten iki yüz T L faiz getirir. bin beş yüz T L yıllık yüzde sekiz basit faiz oranı üzerinden beş yıllığına bankaya yatırılıyor. Buna göre beş yılın sonunda getirilen faiz miktarı ne kadardır? Aynı mantıkla hareket edelim. A çarpı N çarpı T bölü yüzden bin beş yüz lira yüzde sekiz ve beş yılına bölü yüz arkadaşlar. bin beş yüz çarpı sekiz bölü beş bölü yüzden sıfırlar gittiği zaman on beş çarpı sekiz çarpı beşten bu da altı yüz T L faiz getirir. Şimdi test beş yüz yirmi yediyi çözelim.